İşte zorbalık en kritik noktaya geldik. Esasında zorbalık nerede başlıyor? Zorbalık çocuklukta başlıyor. Aileden ne görüyorsa çocuk akranına onu yaparak başlıyor okul öncesinde. Yani kopyalama yapıyor. Rol model olarak aldığı anne babasının aynısını yapmaya çabalıyor. Çocuğa sevgi gösterirseniz sevgi gösterir diğer çocuklara. Çocuğa fiziksel ya da sözlü şiddette bulunursanız diğer çocuklara da bunu yapar. Fakat sıkıntı şu ki o zorbalık gören çocuk okulda zorba olduğunu aile, ileride zorba olacağını aile fark etmiyor. Şimdi ilk orada yaş büyüdükçe, yaş ilerledikçe ailede o zorbalık bitiyor mu? Bitmiyor. Evet, şiddet bitiyor belki. Çocuk büyüyor çünkü. Fakat sözel şiddet, ezme, küçük düşürme, yani çocuğu utandırma gibi davranışları çocuğu güçsüzleştiriyor aile içinde ama çocuk okulda bunun acısını kendini güçlü göstererek yapıyor. Esasında bütün zorba çocuklar, bakın bizim okulda havalı dediğimiz, çok popüler dediğimiz o çocuklar aile içinde çok hor görülmüş çocuklar. Ve diğer çocuklar da onun gibi olmak istiyor. Onu örnek alıyor ama bilmiyor ki o ailede neler yaşıyor. Esasında o olmak isteyen çocuklar o ailede çok mutlu olan çocuklar. Hiç ona özenmesine gerek yok. İşte bizim yapmamamız gereken şey, görmezden gelme, sırtını dönme, yok sayma. Bu çocukları biz yok saymayacağız. Bu zorbaları mutlaka topluma kazandırmamız gerekiyor. Ailesinin yapmadığı şeyi biz rehberler olarak, biz öğretmenler olarak o çocuğu yanımıza almamız gerekiyor. İşte zorbalığın bir türü siber zorbalık. Bilgisayar, internet, telefonlar, tabletler hayatımıza girdikten sonra esasında biz büyüklerin de yaşadığı, yüz yüze görmüyoruz. Görmediğimiz insana istediğimiz hakareti yapabiliriz. İstediğimiz davranışı yapabiliriz. İstediğimiz mesajı atabiliriz. İşte zorbalık burada başlıyor. Özgüven yetersizliği bunu getiriyor esasında. Şimdi bakın, ben her zaman yüz yüze konuşmayı tercih ederim. Çok ciddi bir konuşma yapacaksam. Telefonda bile konuşmayı tercih etmem. Niye? Çünkü mimikler, jestler çok önemlidir bunda. Beden dili çok önemlidir. Fakat burada öyle bir şey yok. Özellikle çocuklarımız buna maruz kalıyorlar.
Agresifliğe oyunlarla maruz kalıyorlar. Oyunların içindeki şiddetle maruz kalıyorlar. Siber zorbalığın iki türü var. Oyun içinde karşı tarafın yaptığı, çocuğa yaptığı zorbalık, bir de hiçbir kişi yok. O oyundan gelen olumsuz enerjinin getirdiği çocuğun psikolojinin etkilenmesi ve diğer çocuklara bu şiddeti uygulama. İşte ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde yaşadığımız şey bu. Şiddet olaylarının sonucu bu. Bir takım oyunların, şiddet oyunlarının hayatımıza girmesi.